Kısa olarak size bir test sunmak istiyorum. Bu test normalde hazırlık bir direkt hazırlandırılmış bir sunucu. Cortex'ten olarak aldım. Normalde bu Türkiye Türk için daha fazla kişiden kullanılıyormuş deyince ben de böyle bir test yapayım dedim. Böyle duyuru kurallar gibi ya da herhangi bir rollere eklemişler. Ya da istediğiniz gibi radyo odası, müzik dinleyebiliriz ya da herhangi bir oyunlar odaları falan var. A F K'da varmış. Yani norm, norm, normalde ayarında değil. Çünkü her şeyin bir ayarı vardır tabii ki de ama her şeyin bir, bir şeyi başka yani. Bu emojiler tamamen bana ait olmadığı için zaten duyuru, duyurularda bir şeyler açıklamışımdır zaten. İki, bu te-, sunucunun tamamen, e, kanalımda bağlantısı vardır. Her zaman da bu videoyu da atayım ki ona göre siz de bir test yapın. Burada çevrim içi olarak görürsünüz. Sohbet kısımlarında isimli, P U B G isimlerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü her, her istediğiniz zaman da ben bu isimleri alıp, e, size ekleyebilme ihtimalim olacaktır. Eğer izleyiciler varsa elbette bu kanalı da izlemesini tavsiye ediyorum tabii ki de. Kalın sağlıcakla dil-, diliyorum. Böyle bir kısa bir video olduğu, oldu, olduğu için kusura bakmayın ama sizin için bir test olarak yapılacak. Eğer bu test batık ya da işe yaramaz ise kendi Discord'umu oluşturacağım ve birazcık zor olacaktır. Onun için ders alıyorum. Hepinize kalın sağlıcaklar. Görüşürüz ve bay bay.